Selam arkadaşlar. Şimdi maalesef benim çok muzdarip olduğum bir konudan bahsedeceğim. Kilo alamamak. Alsak bile saçma sapan şekilde göbekten almak. Ee, ben bu tarifle, şimdi birazdan malzemeleri tek tek göstereceğim. Bu tarifle kilo almayı başardım. En azından istediğim o elli kiloya ulaşabildim. Hala ara sıra kırk dokuza düşsem de elli kiloda sabitlenebiliyorum yavaş yavaş. Ee, ben ne kadar yersem yiyeyim, ya işte hamburgerler ye, patates ye alırsın. Ben patates hastasıyım, hamburger hastasıyım. Geceleri yer öyle yatarım. Kilo alamadım. Bu tarifi tokken işte abur cubur niyetine yapıp yiyorum. Ee, ben de eksik malzeme var şu an ama yine de göstereceğim. Size söyleyeceğim malzemeleri de katın lütfen. İlk malzememiz cici bebe. Aslında cici bebeği hepimiz çok iyi biliyoruz kilo aldırmadaki etkisini. Ama düzenli kullanmayıp, e, kilo aldırmasını bekliyoruz. Yani cici bebe günde bir kere, şey, haftada bir kere yapılıp kilo alınabilecek bir şey değil. Maalesef iki günde bir yapılmalı en az, her gün yapılamıyorsa bile gerçekten iki günde bir yapılmalı cici bebeli tariflerin hepsi. İlk malzememiz buydu. Cici, cici bebe. <laughs> Cici bebe. İkinci malzememiz keçi boynuzu özü. yüzde yüz doğal tabii ki. Ee, ben keçi boynuzu pekmezi de katabilirsiniz. Aynısı diye <laughs> düşünüyorum. Özü ve pekmezi farklı satılıyor ama yirmi liraymış. Bence aynıdır. Keçi boynuzu gerçekten çok fazla kilo aldıran bir şey. Ee, düzenli kullanıldığında. Tek kullanılmasından nefret ediyorum. Tadını hiç sevmiyorum. Pekmez türü hiçbir şeyin tadını sevmiyorum. Ama keçi boynuzunu bir şeylere katınca, e, böyle özünü de pekmezini de hmm, maz, ne denir ya, karışımlara katınca gerçekten en azından tadı belli olmadığı için faydasını öyle alabiliyorsunuz. Gerçekten kilo alımında ve sağlıkta, özellikle şu korona döneminde biliyorsunuz korona insanı çok, bağışıklık çok düzgün olmalı, çok yüksek olmalı. O yüzden korona döneminde de kullanın bence. Diğer malzemem torku çikolata. <laughs> Aslında Nutella'yı daha çok seviyorum. Ama Nutella'nın biraz içeriği tartışmalı olduğu için hala şu an torkuyu katıyorum. Torkuyu kahvaltıda ve normal tek yemeği hiç sevmiyorum. Ama dediğim gibi karışımlarda yine bu da gerçekten çok güzel oluyor. Ee, ben bu arada hepsinden kafama göre koyuyorum. Koyuyorum. <laughs> Koruyor, koyuyorum. Ee, to-, sadece çikolatayı biraz fazla koymaya çalışıyorum ve keçi boynuzu özünü. Ee, çikolata biliyorsunuz kilo alımında en fazla olan şeylerden biri. Ama yine düzenli yiyeyim yemelerde.
Bildiğiniz e, herhangi bir markanın da ev çikolatasını alabilirsiniz. Peki bunları neye katacağız bu kadar malzemeyi, onu da gösteriyorum. Evet, süt. Hepsini süte katacağız. Bildiğiniz cici bebeğe sütü kaç, karıştırıp ezip sonrasında keçi boynuz özünü ve sonrasında çikolatayı koyacağız. Hepsi bu kadar. Ben bunu e, içecek şeklinde yapmıyorum. Şunu, şunu söyleyeyim. Süt blenderdan geçiriyorum. Sütü, işte e, cici bebeği, muzu, muz mutlaka katıyorum. Evde kuru yemiş varsa onu, fındık ezmesi varsa onu. Hepsini katıyorum, blenderdan geçiriyorum. En son içine keçi boynuzu özü ve çikolata katıyorum blenderdan geçirdikten sonra. Ve soğuk soğuk içiyorum. Çok da tadı da güzel oluyor. E, kilo alımında da çok faydalı oluyor. Yani en azından evdeki malzemelerin çoğu, e, çoğu, <laughs> çoğu malzemelerin, ay, malzemelerin konuşacağım. Malzemelerin çoğu evde olduğu için e, gerçekten kafanıza göre de meyve katarak kullanabilirsiniz. Ama cici bebeği, sütü, özellikle keçi boynuzu varsa onu eksik etmeyin derim. E, benim söyleyeceklerim bu kadar. Kilo almayla ilgili tavsiyelerin hepsini kabul ediyorum. O yüzden e, yorumlarda lütfen belirtin. Gerçekten kilo almaya ihtiyacım <laughs> var çünkü. Bekliyorum yorumlarınızı. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Ee, çünkü abone oldukça birbirimize faydamız olacak. Birbirimize yorumlarda destek olabileceğiz ki yavaş yavaş bu olmaya başladı. Mutlu ediyor bizi. O yüzden aboneliklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz.